Merhaba, İnsan Kaynakları programınızda Tüm Dönemler Bordrosu raporu ve özelliklerini anlatacağız. Bu raporu kullanarak personel maliyetlerini, personel dönem bazlı maliyet, şube bazlı maliyet raporu, firma özet raporu, toplam özet raporu şeklinde farklı senaryolarda hazırlayarak yöneticilerinize sunabilirsiniz. Konuyu uygulamalı bir örnekle anlatalım. Programınızın başlık çubuğundaki bordro ve tüm dönemler bordrosunu açalım. Raporumuzu inceleyecek olursak personellerimizin dönem itibariyle SGK günü, hesap günü, gelirler toplamı ve işçi maliyetlerini ay ay görüntüleyebilirsiniz. Hazırlanan raporun başlık çubuğundaki yazdır butonlarını kullanarak personellerimizin maliyet raporlarını dönemler itibariyle hazırlayarak yöneticilerinize sunabilirsiniz. Programınızın başlık çubuğundaki hazır bulunan maliyet yazdır butonunu kullanarak personellerimizin işçi maliyetlerini dönemler itibariyle de hızlıca hazırlayarak yöneticilerinize sunma imkanlarınız bulunmaktadır. Tüm dönemler bordrosunu şube özet rapor şeklinde de düzenleyebilirsiniz. Bu sayede personellerinizin maliyet raporlarını merkez ve şube anlamında da hızlıca görüntüleyebilirsiniz. Hazırladığınız raporu yazdır butonunu kullandığınız zaman şubeler bazında personellerinizin maliyet raporlarını da hızlıca hazırlama imkanlarınız bulunmaktadır. Firma özet raporu butonunu kullandığınız zaman bütün şubeleri birleştirerek de raporlarınızı hızlıca hazırlayabilirsiniz. Firma özet raporunda başlıklardaki yazdır butonunu kullandığınız zaman bütün şubelerinizi birleştirerek aylar itibariyle maliyet raporlarınızı da yazdırabilirsiniz. Son olarak toplamlar özet bordro raporunu kullandığınız zaman personellerinizin bir yıllık maliyetlerini tek bir satırda da hızlıca görüntülemiş oluyorsunuz. Ve hazırladığınız raporları Excel'e göndermek için sağ tuş tablo özelliklerinde hazır bulunan Excel butonunu kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.